İyi günler. Kuluçkadan boş çıkan yumurtalar. Bunları ne yapıyoruz? Bunları haşlayıp ben tavuk ve civcivlere veriyorum. Işık kontrolü yapıp içi siyahlaşanları atın. Onun haricinde her sene kova kova yumurta oluyor. Boş yumurta. Neden boş yumurta olur? Erkekte problem olabilir. Beslenme koşullarında hayvanları ürkünce, havalar ısınınca, sezon sonuna doğru bakım yetersiz kalırsa bu durumlarda yumurtalar da boş olur. Ya aynı anda birçok yerin yumurtasını koyuyoruz. Bu cinse, bakım koşullarına göre kiminde doluluk çok yüksek olurken kiminde tamamen boş bile olabiliyor. Bu yumurtaları haşlıyoruz. Mesela şu Holmagore yumurtası tanesi 300 ila 600 TL arasında. Şansımıza bu sene erkeği de değiştirdik ama hep boş çıktı. Haşlayıp tavuklara veriyoruz. 300 veya 500 liralık yumurta. Şu şekilde güzelce doğradıktan sonra kabuklarını da atmıyorum. Onları da tavuklara veya bahçede kullanıyorum. Burada Modern Game ve Malezya Serama yarkaları var. Besin değeri oldukça yüksek.